GÜNER ailesi geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sizleri Ucarı Göleti'ni gezdireceğiz arkadaşlar. Ucarı Göleti nerede? Biraz ondan bahsedeyim. Sonra gezdirirken Ucarı Göleti ile ilgili sizlere de bilgi vereceğim. Ucarı Göleti arkadaşlar Denizli'de. Denizli'nin Acıpayam ilçesinin Ucarı e, mahallesinde arkadaşlar. E, çok güzel bir gölet. Özellikle Aralık ayında geldik çünkü Aralık ayında hiç kimse yok. Bomboş. Bir tane çift var. Onun dışında hiç kimsecikler yok. Önce bir Ucarı Göleti'ni çocuklarla beraber dolaşacağız. Daha sonra da şurada restoran var. Restoranda kahvaltımızı yapacağız. Şöyle sindire sindire Ucarı Göleti'ni size gezdirmek istiyorum. Bir sevdadır Acıpayam diyorum. Bu arada kendim de Acıpayamlıyım arkadaşlar. Denizliliyim, Acıpayamlıyım. Bunu hep gururla söylüyorum. Ee, bir sevdadır Acıpayam diyerekten Ucarı Göleti'ni hep birlikte dolaşalım isterseniz. GÜNER ailesi geziyor YouTube kanalı olarak sizlere Ucarı Göleti'ni e, gezdirmeye başlayacağım arkadaşlar. Gezdirmeye başlamadan önce şu ay yıldızdan bahsetmek istiyorum. Burası iki bin on sekiz yılında açıldı. E, o yıllarda biz bu ilçedeydik. E, çok sık geldiğimiz bir mekandı burası. E, özellikle bu ay yıldızın olduğu e, alan geceleri ışıklandırılır ve çok güzel olur. E, keşke gecede kalabilsek, sizleri burayı gecede gösterebilsem arkadaşlar. Ama gece kalamayacağız sanırım. Şöyle e, bu alanı göstereyim sizlere. Şöyle şurası restorantı Ucarı Göleti'nin. Biz restoranda e, bu gölü gezdikten sonra kahvaltı veya yemek yiyeceğiz. Ne varsa artık restoranda. Şu alanı göstereceğim. Burada da kavak ve söğüt ağaçları var. Böyle kocaman kocaman arkadaşlar. Yazın burada e, insanlar geliyorlar. Pikniklerini yapıyorlar. İster malzemelerini getiriyorlar. İster işte e, restorandan da alıp yiyebiliyorlar. Kahvaltı, akşam yemeği, piknik istedikleri şekilde geliyorlar. Hemen göstereyim şöyle. Yakınlaştıra yakınlaştıra gidelim. Bakın şu ileride de çocuk parkı var. Buraya gelip çocuk parkında da çocuklarınızı oynatabiliyorsunuz. Çok güzel bir mekan. Çocuklar için gerçekten güzel yani. Çocukların gezmesi, eğlenmesi için çok güzel bir mekan. Restoranda da akşam yemekleri, sabah kahvaltıları, isterseniz kafe gibi de gelebilirsiniz. Vedalar, işte törenler, her türlü etkinlik bu restoranda yapılıyor. Biz e, ilk açıldığından bu yana gelmişizdir, biliriz yani. Nice vedalara, nice e, toplantılara geldik bu buralarda. Şimdi göleti gezdireceğim sizlere. GÜNER ailesi geziyor. Ekibi gölete doğru gidiyor. Şöyle bir kuş bakışı gösterip size ince ince anlatayım arkadaşlar. Şöyle Avlanmak yasaktır diyor. Sanırım gölün içinde balıklar var. O yüzden avlanmak yasaktır deniliyor. Şuradan başlıyoruz gezmeye. Biz Ucarı Göleti'ni gezerken ben size küçük küçük gölle, göletle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Denizli'nin saklı küçük cenneti Ucarı Göleti. Arkadaşlar gerçekten küçük saklı bir cennet. Ee, çok güzel. Ucarı Göleti Acıpayam ilçesindedir ve Acıpayam köyünün adını taşır. Ucarı köyü de e, Acıpayam Ovası'nda küçük bir köydür. Bakın şu manzaranın güzelliğine, gerçekten çok güzel. Renkler çok güzel, ışıklar çok güzel. Yani harika. Ucarı Göleti'ne gelmek istiyorsunuz. Nasıl gelebilirsiniz? Biraz ondan bahsedeyim. Öncelikle Denizli'ye geliyorsunuz. Denizli'den Acıpayam'a gelmeniz lazım. Denizli Acıpayam arası elli bir kilometre. Daha sonra Acıpayam'dan da Ucarı Köyü'ne geliyorsunuz. Acıpayam Ucarı Köyü arası da on kilometre. on iki dakika falan sürüyor. Bu göleti birçok yerden çıkan kaynak suları besliyor. Bu göl iki bin on sekiz yılında Denizli ve Acıpayam Belediyesi işbirliğiyle açıldı. Biz o senelerde buradaydık ve ilk açıldığında da gelmiştik. Baya baya da gelmişliğimiz vardır yani buraya. Bu göle gezmeye, e, restorantında kahvaltı, akşam yemeği yemeye çok gelmişizdir. Göletin özellikle gün batımında eşsiz manzarası var ve fotoğrafçıların ilgisini çok çeken bir gölet burası arkadaşlar. Yani siz de zaten seyrediyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Bakın şu manzaraya. Bu arada benim de bir arkadaşım var. Bana eşlik ediyor. Benimle beraber geziyor. Bu göl dinlenmek için güzel bir yer arayanlar için güzel bir mekan. Göl ve ağaçlık alan göle gelen ziyaretçileri mest ediyor. Gölet manzarası, kuş sesleri arasında gezinti yapmak ve piknik yapmak isteyenler bu gölete mutlaka gelmelisiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Yani siz manzarayı görüyorsunuz zaten. Ben size bir taraftan e, topladığım bilgileri anlatıyorum. Gerçekten çok güzel. Bu gölet nasıl oluşmuş? Biraz da ondan bahsedeceğim biraz sonra. Şöyle bir gidelim.
İnşallah kameram güzel çekiyordur arkadaşlar. Gerçekten manzara harika, çok güzel. Yani çok güzel bir sakinlik var. Bu aylarda gelinmesi gerekiyor bence. Fotoğrafçıların özellikle Aralık ayında gelmesi gerekiyor buraya.
Evet, burası
Çok güzel. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar, gerçekten güzel.
Ha, elini sürme kızım, elini sürme.
Güner ailesi geziyor ekibi, görüyorsunuz. Geziyorlar. Benden önce baya baya gezdiler. Gezmeyi çok seviyorlar bu arada. Şöyle.
Korkmazsın.
Şurada kuşlar var arkadaşlar. İçinde kuşlar var ve onlar hareketlendi biraz önce.
Ne kadar çok kuş var, görüyor musun?
Şöyle ben çekerken.
Kuşlara bakalım, gelin bakalım.
Orada kuşlar var Erol.
Kuşlar. Ceren geldi, Ceren geldi. Siz neredesiniz? Minik kuş.
Efendim. Bunlar da Güner ailesi geziyor ekibinin elemanları. Deren Güner, Ceren Güner.
Arkada köpek var.
Arkamızda da Kopi'miz var. Kopi, Kopik de benimle dolaşıyor. Nasıl, beğendiniz mi kızlar burayı? Beğendik mi? Şöyle. Çok beğendik değil mi?
Tabii.
<laughs> Ben çok beğendim. Güzel ama iyi ki şimdi gelmişiz. Yani sessiz, sakin, kimsenin olmaması çok güzel. E, renkler, manzara harika. Bir kere ışık çok güzel. Her şey çok güzel. Vallahi bilmiyorum. Ben keyif alıyorum. İnşallah siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Biraz da nasıl oluşmuş onunla ilgili. Hani daha önce nasılmış biraz o konuyla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Bu gölet nasıl oluşmuş? Biraz da ondan bahsedeceğim. Sonra gölü tekrar gezmeye devam edeceğiz ve restoranta gideceğiz. Restoranda ya kahvaltı yaparız ya yemek yeriz. Bakalım duruma göre bir hareket edeceğiz arkadaşlar. Bu gölet e, ilk zamanlar böyle kayaların altından böyle parmak gibi, el bileği, ayak bileği gibi sular çıkmaya başlamış. Köylü bu suların çıktığını fark edince hemen bu suları bir yerde toplayalım, gölet yapalım demişler. Gölet yapmışlar arkadaşlar. Göleti niye yapmış köylüler?
E, sulamada kullanmak için yapmışlar. Daha sonra e, sulamada kullanıyorlarmış bu göleti ve göl büyüdükçe büyümüş, büyüdükçe büyümüş ve iki bin on yedi belki iki bin on sekiz yılında açıldı. Bunu çok iyi biliyorum. iki bin on yedi iki bin on altı yılında e, Acıpayam Belediyesi, Denizli Belediyesi diyorlar ki bu gölü düzenleyelim, çevre düzenlemesini yapalım ve halka açalım. Halk da bu güzel göle gelip e, pikniğini yapsın, gezmesini yapsın amaçlı burası düzenleniyor ve iki bin on sekiz yılında halka açılıyor arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz. Öbür tarafta ördekleri görmeye gidiyoruz.
Evet. Şimdi ördekleri görmeye gidiyoruz.
Ördekleri de göremedik.
Ördek yok yani.
Ördekleri ziyaret ettik.
Ha öyle mi? Sen ördek mi dedin çocuklara? Eşim çocuklara ördekleri göreceğiz demiş. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Tamam, oradan gidilmiyormuş. Ben şuradan geçiş var sandım. Buradan geçiş yokmuş. Şöyle. <laughs> Şöyle. Gerçekten bu mevsimde çok daha güzel arkadaşlar. Bu mevsimde gelmelisiniz. Bu manzarayı böyle görmek istiyorsanız bu mevsimde gelmelisiniz. Aralık ayında gelmelisiniz yani. Renkler falan harika. <laughs> Şimdi gölün bu tarafını dolaşıyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Gidiyor. Şimdi bu güzel.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak gölün bu tarafını geziyoruz. Gerçekten çok güzel. Özellikle şu ağaçların renkleri falan harika. Bir de köpeğimiz var bu arada. Hem bizimle beraber geziyor.
Bak gidiyor. Bak gidiyor. Bak.
Geliyor anneciğim, o geliyor. Bizi sevdi o köpek. Hı. Çok sevdi. Köpeğimiz. Evet anneciğim.
Şimdi gölün bu tarafını. Göl bayağı büyük arkadaşlar. O yüzden geze geze bitiremiyoruz diyebilirim yani. Çok güzel. Yani. Kızlarım da çok keyif aldık. Biz de çok keyif aldık. Eşimle beraber. Çok güzel. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar? İyi ki Aralık ayında gelmişiz. Gerçekten çok güzel. Orada da mı gölet var? Ha, yan tarafta da gölet varmış. Bir de onu gösterelim size.
Devamı yok. Aynı şey.
Aynı gölet mi? Hı.
Yok,
Burası biraz çamurlama arkadaşlar. Burası düzenlenmemiş hali. Orada da gölet. Belki orayı şey için kullanıyorlar. Ee, e, tarlalarını e, sulamak için kullanıyor. Köylü olabilir. Oradan, buradan artan belki oraya gidiyor. Öyle de olabilir. De Ceren hadi gel gidiyoruz. Hadi bakalım. Devam. Şapka çıkmayacak anneciğim.
Gel bakalım gel.
<laughs> Hadi hadi. Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak hala Ucarı Göleti'ndeyiz arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel. Gelmelisiniz. Yani <laughs> bu güzelliği yaşamak için e, Denizli, Acıpayam, Ucarı Göleti'ne gelmelisiniz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? <laughs> Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak geziyoruz. Deren Güner, hadi bakalım. Devam. E, gölün etrafını dolaştık neredeyse. E, çok güzel bir göl gezimiz, gölet gezimiz oldu. Ucarı Göleti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle her köşesini gezdirmek istiyorum sizlere. O yüzden e, her köşesine geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Biraz önce şu karşıdaydık. Şimdi bu karşıdayız. Öyle yani. Hmm.
Artık restoranta yakınlaştık. Biraz sonra restoranta gireceğiz. Şöyle. <laughs> Şu ay yıldız arkadaşlar o kadar güzel ki onu görmenizi istiyorum. Ay yıldız e, gölün e, göle yansımış yani çok güzel bir görüntü oluşmuş orada. Yani mutlaka görmelisiniz. E, gene caminin minaresi e, göle yansımış. GÜNER ailesi geziyor YouTube kanalı olarak Ucarı Göleti'ni hep birlikte gezdik. İnşallah Ucarı Göleti'ni beğenmişsinizdir. İnşallah videomuzdan keyif almışsınızdır. Artık videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.